Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizisinden yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.